Selamlar dostlar, iyi cumalar diliyorum hepinize. Yorucu bir haftanın sonuna geldik. Özellikle finans sektöründe olan e, meslektaşlarım ve ekonomistler olarak e, çok zor bir süreçten geçtik. E, belirsizlik aslında ortadan kalktı. Özellikle Merkez Bankası e, kararı, para politikası e, vesairesi artık netleşti gibi bir durumla karşılaştık. Artık politikamız belli, ne yapacağımız belli artık, nereden e, yürüyeceğimiz belli, yolumuz artık belli. Artık birazcık daha e, rahat bir şekilde yorum yapabileceğiz artık piyasalarla ilgili. E, şimdi bir geçen haftayla bir, yani daha doğrusu bu <laughs> haftayla başlamak istiyorum. Daha e, şeye geçmedik hafta sonuna. Ya bu hafta biliyorsunuz aslında düzeltme bekliyorduk ve o düzeltmeyi tamamladık. Önceki haftalık hisse senedi analizi videomuzda da özellikle yirmi iki günlük hareketli ortalama, yani haftalıkta yirmi iki günlük hareketli ortalamanın çoğu hisse senedi üzerine geldi. Oralarda bir düzeltme yaptı ve onların da bir kısmı üzerinde kapattı, bir kısmı da altına çekildi. Bununla ilgili şöyle bir yorum yapmıştım. Artık tahtalar sıçrama tahta, yani hisse senetleri sıçrama tahtalarına çıktılar. Ve bu düzeltmeyle beraber aslında tam kendilerini belli ettiler. Yani ben buradayım, ben bu tekniksel olarak buraya kadar geldim. Güzel bir noktadayım. Olası güzel haber akışlarıyla beraber ben artık buradan sıçrar giderim mantığıyla oturtuldu çoğu. Ee, güzel hisse senetleri var. Yani önümde e, birazcık bist elli ve bist otuz ağırlıklı gideceğiz bu hafta. E, çok fazla yan hisse senetlerine gitmeyeceğim ama bununla da ilgili bir yorum yapacağım e, ilerleyen dakikalarda. Ama e, genel olarak endeks kapanışı çok da güzel oldu. Yani o üç günlük çok kötü bir süreci e, çok başarılı bir şekilde atlatmış olduk. O kötü bir düşüşün üzerine hemen iki günde orayı kapatan bir endeks gördük. Çoğu hisse senedi aslında düştüğü rakamı kapattı. Bir kısmı da dediğim gibi o sıçrama tahtasına çıkamayanlar da geride kaldı. Ee, tabii ki bu arada şunu da eklemem gerekiyor. Bu çıkmadı, benim tahtam çok kötü. Hayır, orada da aracı kurumu takip etmekte fayda var. Aslında üç gündür, yani bu hafta ortası videosunda da şeyi bahsetmiştim. T E B üç gündür net alıcıydı. Yani o düşüşte üç gün boyunca çok net bir alış yaptı. Ama e, birazcık piyasadaki korku e, aslında yatırımcıyı tetikledi. Satışlar yaptılar. Panik satışlarını çok fazla gördük bu süreçte. Çünkü e, sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek e, yermiş e, cümlesinin gerçekten vücut bulmuş haliydi bu hafta.
E, ama P P K kararı e, aslında piyasayı canlandırdı. Şimdi gelirsek bence beklenti dahilinde olan bir faiz arttırımıydı. Bence piyasa beklentisi fazla abarttı kendini. İşte bin iki yüzler falan. Aslında ben de videolarımda bahsetmiştim ama ben bu tarafından bahsettim. Yani orada çok fazla konuşulan kısımdan bahsetmiştim. Yani bin iki yüzlerden baz alarak söyledim ve zaten bunun da piyasaya çok bir etkisinin olacağını, olmayacağını düşünerek söylemiştim. Yani bu faiz arttırımının altındaki açıklama daha önemli demiştim ki gerçekten de öyle oldu. Şimdi aslında açıklama da birazcık ucu açık kaldı ama genel olarak faiz arttırımından biz şunu çıkardık. Dedik ki artık ben kamuda, yani beklentimiz oldu aslında zaten. Kamuda ben kemer sıkacağım e, ve önümü özel sektöre çevireceğim. Yani artık özel sektör ağırlıklı bir e, ekonomik politika gördük. Zaten doların artışıyla beraber bu e, ihracatçı ve e, özellikle üretim yapan, hani dediğim gibi o bacası tüten şirketlerin e, aslında maliyetlerine e, bir nebze de olsa birazcık e, merhem olacak e, bu dolardaki artış. Tabii ki hane halkı tarafından bakarsak da birazcık sıkıntılı gibi duruyor ama e, asgari ücretin artmasıyla aslında ben faiz indiriminin, e, faiz arttırımının e, bu kadar yüksek olmayacağını az çok anladım. Yani on bir bin beş yüzlük bir e, asgari ücretin olduğu noktada e, faiz arttırımı çok yüksek olamazdı. Yapamazlardı bunu. Çünkü gerçekten şirketler e, zaten işçi maliyetlerinden dert yanarken bir de siz e, oturup bunun faizi arttırıp doları düşürürseniz e, büyük bir sıkıntıya yol açarsınız. Zaten P P K kararında da bu çok değinilen bir noktaydı. E, ama güzel oldu bu arada. Yani eğer ki özel e, sektörde yatırımlarınız varsa bence çok başarılı bir e, politika. Ben şahsen destekliyorum ki zaten hemen işçi programlarından da açıklamalar geldi. Destekliyoruz biz bu programı diye. E, oluşumlarından çok özür dilerim. Güzel açıklamalar gördük. Bence ilerleyen süreçlerde birazcık enerji şirketlerinde problemler görebiliriz. Çünkü devlet desteğiyle ayakta kaldılar bunlar bu süreçte. De, yurt dışında Avrupa'da enerji şirketleri iflas ederken bizim enerji şirketleri devlet desteğiyle beraber aslında o kadar da maliyeti katlanarak ayakta kaldılar. E, belki bu süreçte birazcık onlara e, sıkıntı yaratılabilir ama orada da e, başarılı olan şirketler artık kendilerini belli edeceklerdir diye düşünüyorum. Maliyetlerinden de birazcık azaltma o, görebiliriz Avrupa Daki batan şirketlerin yerini alan bizim enerji firmalarından da. Şimdi gelelim e, bist yüzün teknik analizine. bist yüz e, biliyorsunuz e, ben o gün aslında çok net bir e, şey göremedim ama e, yarın için söylemiştim ama iki gün sonra bu noktayı test ettik. E, günlük en düşük beş bin yüz elli bir rakamını gördük e, endekste. Çok özür dilerim. Aynen beş bin yüz elli bir rakamını gördük ve buradan bir dönüş aldık. Güzel bir noktadan dönüş aldık ki zaten biliyorsunuz bu noktayı çok değinmiştik. Burası ve altındaki şu noktadan. E, güzel bir noktadan dönüş aldık. yirmi iki günlük hareketli ortalamadan dönüş aldık. M A C D kısmına bakarsanız e, yine bir güzel dönüş var. E, tabii ki önümüzde de aslında beş bin altı yüz gibi bir kritik direncimiz var bizim. beş bin altı yüz bence çok kritik bir direnç. E, psikolojik direnç bence. Ve e, şu anda da zirve noktamızda beş bin yedi yüz seviyelere. Ama benim için beş bin altı yüz seviyesi çok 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 kritik. Önümüzdeki hafta beş bin altı yüz seviyelerini birazcık takip etmekte fayda var. Belki hafta ortasına kadar pozitif giden bir endeks görürüz ama sonrasında e, geri çekilmek isteyen bir endekse de karşılaşabiliriz. Bu coşku e, bizleri lütfen yanıltmasın. Bu tarz coşkularda hemen gaza gelip o süper kesinlikle gidiyoruz uçuyoruz diye bir şey yok. E, bizim zirve noktamız beş bin yedi yüz seviyeleri kırılmadığı sürece e, burada kalkıp da artık rally demenin, yani yükseliş olacak demenin çok da doğru olduğunu düşünmüyorum. Hayal satmak olduğunu düşünüyorum. yirmi iki günlük hareketli ortalama yani beş bin üç yüz on iki seviyeleri bizim için destek noktası. Haftalıkta açtığımız zaman aslında orada da yirmi iki günlük hareketli ortalama kırılmış, üzerinde de kalmışız. Önümüzde işte şurayı kırabilsek, yani şu beş bin altı yüz yetmiş, yani beş bin altı yüz yetmiş hatta beş bin altı yüz altı yüzlerin üzerinde birazcık kalabilseydik birazcık daha olumlu konuşabilirdim. Yani kesinlikle evet süper, artık önümüz açık diyebilirdim ama şu anda bunu demek için çok erken. Ama şuradaki kısa direncimiz beş bin beş yüz direncini de güzel kırdık ve üzerinde de kapanış yaptık. Birazcık ihtimalimiz var. Artık çok büyük düşüşün görülmeyeceğini gördük. Yani artık endeks dedi ki tamam kardeşim biz daha aşağı görmeyeceğiz. Ee, hani o üç bin, iki binler falan konuşuluyordu ya, tamam artık oraları görmeyeceğiz şu an için. Hani ben buraları istemiyorum. Politika da zaten bu yönde. O yüzden hani buranın üzerinde kalmaya çalışan bir endeks gördük. Ama ben, ben bana sorarsanız endekste tek korkutan, korkutan kısım çok sert dönüşler gördük. Yani çoğu hisse senedi inanılmaz sert dönüş yaptı. Beni korkutan sadece bu. Umarım Korktuğum <laughs> benim başıma gelmez deyip e, sözü fazla uzatmayacağım endeks tarafında. Şimdi gelelim hisse senetlerimize. İlk hisse senedimiz Ereğli ki biliyorsunuz Ereğli geçen hafta da benim aslında takip listemde olan şirketlerden bir tanesiydi. Ee, burada yirmi iki günlük hareketli ortalamanın üzerinde bir kapanış yapmış. Ee, sonra bir daha kapanış ve iki yüz günlük hareketli ortalamaya yaklaşmışız. Ee, M A C D güçleniyor. iki yüz günlük hareketli ortalamanın güçlü kırılması halinde bence Ereğli'nin önü açılacaktır. E, haftalıkta yirmi iki günlük hareketli ortalamanın bir tık altında kalmışız. Önümüzdeki hafta çok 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 önemli. Ve otuz dört doksan dokuz rakamının altında kalmadığı sürece bence Ereğli'nin artık, e, birazcık toparlanması gerekiyor ki özellikle bu kadar açıklamaların olduğu noktada bence Ereğli'nin artık birazcık kendine çeki düzen vermesi gerekiyor. Bu hafta destek noktası olarak, çok özür dilerim kapadım ekranı. E, Ereğli ilk hisse senedimiz otuz beş elli rakamı benim için bir destek noktası. Bu kısa bir destek noktası. Uzunda destek belirlememiz gerekirse otuz dört doksan dokuz ya da otuz beş rakamı bizim için çok önemli bir destek noktası değerli dostlarım. Peki trend bozulumu nerede gerçekleşir? otuz iki otuz dört rakamının altında artık trendde, e, bir bozulma sezebiliriz. Ereğli Demirçelik için de söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Şimdi diyelim bir diğer hisse senedi Bağfaş. Bağfaş, e, aslında bu da yirmi iki günlük hareketli ortalamanın altında kalanlardan ama şöyle baktığınız zaman düşen trendlerin çoğu kırılmış durumda. Bakın genelde onaya gelmişler gibi. E, bunu günlükte değerlendirmek istiyorum. Günlükte baktığınız zaman yirmi iki günlük hareketli ortalama kırılmış, elli kırmış, elliyi kırmış, üzerine bir de yirmi ikiyi kırmış. Belki, e, birazcık yukarı atıp geri çekilip yirmi iki onayı alıp tekrardan yukarı bir hareket yapabilir Bağfaş. E, kısa da destek derseniz, e, yirmi dört seksen sekiz yirmi iki günlük hareketli ortalamamız, yirmi dört sıfır altıda elli günlük hareketli ortalama, o da bizim için kuvvetli bir destek noktası. Bunun altına sarkmadığı sürece takibimize devam ederiz. Bağfaş'ı değerli dostlarım önümüzde direnç olarak vermemiz gerekirse yirmi yedi otuz bir seviyeleri de kritik bir direnç noktası değerli dostlarım. Bakın şöyle göstereyim onu da, hani sizler de tam net görmüş olun. Hemen şunu kalınlaştırıyorum.
Şunu bir saniye. Heh, tamamdır. Şu seviyeler bizim için kuvvetli bir direnç noktası. Zaten baktığınız zaman da aslında geçmişte çok iyi çalışan bir direnç noktası değerli dostlarım. Bağfaş için de bunları söylemem gerekiyor. Hemen hızlıca geçiyorum. Bir diğer hisse senedim Korts. Ee, Korts'a aslında epeydir takibimde değildi. Ee, ama şimdi bir dikkatimi çekti durum olarak. yirmi iki günlük hareketli ortalama kısa trendinin üzerinde seyrediyor. iki yüz günlük hareketli ortalamadan çok güzel bir dönüş almış durumda. Ee, baktığınız zaman kendimize hemen bir destek belirlememiz gerekirse bir tık ben burada sabrımı e, ön plana çıkarıp iki yüz günlük hareketli ortalamayı destek alıyorum. Sebebi şu: çok güçlü bir destek noktasıdır. Destek veya direnç noktasıdır bu iki yüz günlük hareketli ortalamalar. iki yüz günlük hareketli ortalama. O yüzden ki yakında zaten kendime hemen iki yüz günlük hareketli ortalamaya yaslıyorum, bir güven alıyorum ve diyorum ki yetmiş bir doksan seviyeleri benim için destek noktası. Bunun altındaki kapanışlarda kesinlikle takipten çıkarım diyorum Korts içinde. E, haftalıkta da baktığımız zaman aslında yirmi ikiden de çok güzel bir dönüş alan bir Korts gördük. Altında da elli günlük hareketli ortalama var. Yani burada kırmış, burada durmuş, burada durmuş. Ya bunun aslında yetmiş doksanın da altına sarkmadığı sürece çok da bir problem olacağını düşünmüyorum Korts tarafında değerli dostlarım. Hemen devam ediyorum. Turkcell. Turkcell de biliyorsunuz geçen hafta bizim takibimizde olan e, hisselerden bir tanesiydi. E, takip etmeye devam ediyoruz bu haftada. E, baktığınız zaman yirmi iki günlük hareketli ortalama kırılımı gördük. E, önce elliyi kırdık bugün. E, ondan sonra bir de yirmi ikiyi kırdık. Çok da güzel bir kapanış yaptık. yirmi iki üzeri bir kapanış. Hemen kendimize şunu diyoruz. Diyorum ki risk algı seviyem nasıl? üç hareketli ortalama da aslında birbirine yakın seviyede. Yani ortalama olarak yüzde on on beşlik bir kaybımız var. Yani şurada onluk falan bir kaybımız var. Belki on bir düşüşümüz olur. iki yüz günlüğe kadar. Diyorum ki ya kardeşim tamam, ben kendim birazcık risk algım var. Diyorum ki ben iki yüz günlük hareketli ortalamanın altında Turkcell düşmediği sürece bir problem görmüyorum diyorum. Tamam. Kısa için konuşursak elli günlük hareketli ortalama, o da otuz dört kırk beş seviyeleri. otuz dört kırk beşin altında kapanış yapmadığı sürece bu kısa desteğimiz bir problem yok. Çünkü burayı kırdı, yirmi ikiyi kırdı.
Elbette buraya bir onay isteyebilir. Yani bakın buradaki gibi bir onay gelebilir. Bakın burada da yapmış. Bakın burada da bir onay yapmış ama buradan aşağı doğru bir sarkış gördük. Mesela bak burada kırmış, onaya gelmiş, tekrardan yukarı gitmiş gibi gibi. Yani burada da aynı olayı görebiliriz. Yani burada da bir onay e, hareketi izleyebiliriz ki bu endeksin geneli için söylüyorum. Zaten çoğu baktığımız hisse senedi aslında hareketli ortalamalara yakın seviyedelerde. E, Turkcell'de bu şekilde. Haftalığını da açalım. Hemen haftalığına da bakmak istiyorum. Haftalıkta da yirmi iki günlük hareketli ortalamanın hala üzerinde seyrediyor. Burada yirmi ikiyi kırmıştık. E, üzerinde bir kapanış, bir daha kapanış ve bir kapanış daha gördük. Yani güçlü bir yirmi iki üzerinde duran e, bir Turkcell görüyoruz. Bence bu güzel bir durum. Önümüzdeki hafta Turkcell'i yakın takip ediyoruz değerli dostlarım. Bir diğer bist otuz hisse senedimiz Aselsan. E, Aselsan'ı da hemen incelemek istiyorum. Günlük grafik olarak e, çok güzel gözüken e, grafiklerden bir tanesi. Aselsan yirmi iki günlük hareketli ortalama kırılmış ve üzerinde bir kapanış yapmışız. E, yirmi iki günlük hareketli ortalama hemen kendime destek ediniyorum. Risk algısı yine Turkcell gibi düşünüyoruz. Risk algım birazcık daha yüksek derseniz eğer elli ve iki yüz günlük hareketli ortalamada birbirlerine yakın durumda. Ama ben yok hayır risk algım yüksek değil, piyasa çok hareketli diyorsanız kendimize yirmi iki günlük hareketli ortalamayı destek ediyoruz. Peki destek noktamız kaç? elli bir yirmi iki seviyeleri yirmi iki günlük hareketli ortalama, kırk yedi altmış dokuz seviyeleri de elli günlük ve iki yüz günlük hareketli ortalamanın noktaları. Yani kısada elli bir yirmi ikinin altındaki kapanışlarda takipten çıkarım. Uzunda yani risk algım yüksek kısmındaysanız eğer kırk yedi altmış dokuz rakamında da bunun altındaki kapanışlarda da takipten çıkarım Aselsan'ı değerli dostlarım. Çok özür dilerim, ekranı kapatıyorum, alışkanlık. Ee, bir diğer hisse senedim bir ta-, şimdi, e, bir tane de bankamız olmak zorunda. Şeker Bankı. Ya ben takip listeme ekledim. Ee, Şeker Bankı neden takip listeme ekledim? Ki sürekli bir iki yüz günlük hareketli ortalamayı sıkıştırıyoruz. İnanılmaz bir sıkışma var. Hacimde bir artış var. Ve, e, bugün de güçlü bir hacimle kırdı orayı. Aslında dün, dün burayı zorluyordu zaten. Üzerinde de bir kapanış yaptı. Alttan yirmi iki günlük desteği devam ediyor. Yani orayı tekrardan, e, destekliyor kısa trendimiz. E, ama kendime hemen bir kısa destek belirliyorum. Diyorum ki, e, iki elli rakamının altında kapanış yapmadığı sürece Şeker Bank'ı takip ederim diyorum. Hemen haftalığını açıyorum. Haftalıkta da baktığım zaman elliyi kırmışız. ellinin üzerinde üç tane kapanış yapmışız değerli dostlarım.
Birazcık daha risk algım yüksek derseniz iki otuz dokuz rakamını da kendinize destek edinebilirsiniz. O da yirmi iki günlük hareketli ortalama, yani en uç nokta. Şekerbank'ta bu hafta benim takip edeceğim hisse senetlerinden bir tanesi. Ama önünde inanılmaz da bir gap var. Bakın şuradaki gap boşluk, boşluklarını görüyor musunuz? Bakın. Yani dört on yedi rakam. Ya bence ortalama olarak şu üç nokta ya dört rakamını bence görmek isteyecektir. Yani şöyle bakayım. Aynen şu şuraları bence görmek isteyecek. Bakın şurada bir şey var. üç yetmiş ve dört arasını bence görmek isteyen bir e, Şekerbank görebiliriz önümüzdeki süreç için. Ki buna benzer T S K B de var aslında. Bunlar ikisi e, kardeş firmalar. Yani kardeş kardeş giden iki banka. Onun çok bir gap'i yok. Onu burada almıştı zaten ama onun da kalkışı çok güzel. Bu da iki yüz günlük elli ve yirmi ikinin üzerinde çok tatlı bir görüntüsü var. Onun da şöyle bir pozitif tarafı var. Bakın şuradan baktığınız zaman şöyle bir hemen kendime direnç çizecek olursam, bir trend, düşen trend çizecek olursam, yani şöyle üstünde de çizebilirsiniz. Bu size kalmış. Yani şöyle bir zorlayan bir e, aslında T S K B bizleri karşılıyor değerli dostlarım. Bakın çok da güzel bir görüntüsü var bence. Belki şöyle bir tık daha aşağıdan alabiliriz ya. Evet evet bir tık daha aşağıdan alabiliriz. Bence böyle daha güzel bir görüntüsü var. Yani güzel de sıkışan bir T S K B var. Yani bu benzer aslında grafikleri ama ben Şekerbank'ı bir tık daha ön plana aldım. Şimdi devam ediyorum. Halk Bankası. Halk Bankası da bu yükselişte aslında çok hareket yapamayanlardan. Şimdi özel bankacılık daha sert bir hareket yaptı. Neden? Çünkü açıklamalar özel sektörü birazcık daha destekledi. Ee, özel bankalarda daha sert hareketler gördük. Özellikle Akbank'ın zaten takas inanılmaz toplanmıştı. Ve zaten ilk tepkiyi verenlerden bir tanesi de Halk Bankası oldu. Arkasına da Garanti oldu. Garanti daha başı çekti ama sonrasında. Ee, ilerleyen süreçte de bu arada bence Akbank çok da biliyorsunuz benim için çok değerli bir banka. Sürpriz yumurtası dediğim bir banka. Bankalar içerisinde konuşuyorum. Çok hala benim için değerli bir banka bu arada Akbank. Şimdi günlükte baktığım zaman kendime elli günlük hareketli ortalamayı destek ediniyorum. O da on bir seksen sekiz seviyeleri. Yani on bir seksen sekizin altındaki kapanışlarda kesinlikle takipten çıkarım Halkbank'ı. Altında iki yüz günlük hareketli ortalama var. Bu risk algısı için birazcık fazla. Yani mesafe çok ucu, uzun. Ya ben burayı tercih etmem. Ee, sabır açısından söylüyorum. Bence birazcık uzak ama elli günlük hareketli ortalamada kuvvetli bir destek konumunda. on bir seksen sekiz benim için kuvvetli bir destek noktası. Ki zaten burada da baktığın zaman on bir elli birde haftalıkta yirmi iki günlük, e, ortalama ki bu zaten önümüzdeki haftada artık ufak ufak yukarı gider. Yani neredeyse elli günlük hareketli ortalama eşdeğer hale gelecektir diye düşünüyorum. Ama bu, e, şeker bank gibi mi değil. E, sadece kısa periyotta hoşuma giden bir banka. Hemen devam ediyoruz. Bir tane sürpriz yumurtamız var. Her zamanki gibi. Ee, geçen hafta garanti yatırım e, ortaklığını e, bahsetmiştim. Instagram üzerinden ona bir bakmak istiyorum. Hemen şöyle bakalım. O da önünü çok güzel bir açmış durumda. Çok da güzel direncini kırmış. Güzel. E, bu hafta ise e, E Plus, Ege Plastik e, benim dikkatimi çekti. iki yüzün üzerinde yirmi iki elliyi kesiyor ve çok güzel bir kesişim var. Ee, bu, bu hafta sürpriz yumurta olarak Ege Plastik benim takip listemde olacak. Hemen haftalığını da açıp bakmak istiyorum. Haftalıkta da zaten elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde seyrediyor. Ee, önümüzde bir yirmi iki günlük hareketli ortalama var. Peki ben burada destek direnç nasıl belirleyeceğim kendime? Hemen onu da yapalım. iki yüz günlük hareketli ortalamaya yakın olduğu için direkt iki yüz günlük hareketli ortalamayı kabul ediyorum kendime. O da otuz iki kırk sekiz seviyeleri kritik destek noktası. Bunun altındaki kapanışlarda kesinlikle takipten çıkarım. Ee, Ege Plasti. Şimdi üç tane, e, fonumuz var. Borsa yatırım fonu. Biliyorsunuz, e, her videoda olduğu gibi bir, biraz yani borsa yatırım fonlarında üzerinde duruyoruz artık. Neden? Çünkü yatırımların sadece hisse senedi olmadığını, emtia, borsa fonu hiç bilmeyen birisi için, yani hiç borsaya, borsayla alakası olmayan, e, kişiler için aslında profesyonellerin oluşturduğu fonlar var. Yani buradan da aslında baktığınız zaman hisse senedi fonu kısmında da hangi hisse senedine ağırlık vermişler, bu ay hangi hisse senedini toplamışlar gibi gibi kendinizce analizler yapabilirsiniz. Orada maliyetleri de var. Hani kendinize bu şekilde, e, yol haritası çizebilirsiniz. Ama, e, ben bunlar arasında da, e, beğendiklerim var. Birincisi Z P Lib. Hemen onu da, e, şuradan göstereyim. Şimdi bankacılık endeksi fonu aslında, e, baktığınız zaman grafik olarak da çok güzel bir görüntüsü var. Yani yirmi iki günlük hareketli ortalamayla beraber yukarı dönmüş. elliden destek almış. Çok da iyi bir noktadan almış. Yukarı doğru kendini atmış. Ben şimdi yerinizde olsam şunu yaparım. Açarım, bakarım. Şimdi bu fonda, şimdi benim için değerli bir fon. Ama, e, dönüp bakarız, deriz ki ya bu fonun içerisinde en yüklü hangi bankaya almışlar? Maliyetleri kaç? Ne zaman almış? Ya bunları birazcık oturup incelerim.
Diğeri Z P T on ki benim zaten çok beğendim, çok özür dilerim, çok beğendim e, fonlardan bir tanesi teknoloji fonu. Hemen ona da bir bakıyorum. O da yirmi iki günlük hareketli ortalamadan dönenlerden. Aslında güzel bir fon. Ya ben çok e, değerlendirdiğim bir fondu bu arada. Çok başarılı da bulduğum bir fon. E, bence bunun da içeriğine bakmakta fayda var diye düşünüyorum değerli dostlarım. Şimdi bir tane de emtia fonumuz var aslında. Gümüş fonu. E, onu da e, dikkatimi çekti bu hafta. Bu da Q N B'nin. E, o da elli, ellinin altına sarkmış, sonra dönmüş ve yirmi ikinin üzerinde kapatmış. Çoğu hisse senedi gibi aslında. E, görüntü olarak haftalıkta da baktığınız zaman yirmi iki günlük hareket ortalamanın üzerinde seyrediyor. Yani birazcık elli ve iki yüzü kendimize destek edinerek takip edebiliriz. O da yüz on doksan ve yüz on üç, yüz on iki yetmiş iki seviyeleri iki tane desteğimiz olur. Bu desteklerin altındaki kapanışlarda takipten kesinlikle çıkarız. Bunları da bir dipnot olarak düşmüş olayım değerli dostlarım. Peki bizim orta vade hisse senetlerimiz ne durumda? Hemen onlara da bakıyorum. Vakıfbank biliyorsunuz bizim orta vadede portföyümüzde, takibimizde olan, ta- takip portföyünde olan hisse senetlerindendi. O da elliye geldi. ellinin altından sarkmadı ve tekrardan dönüş yaptı. yirmi ikinin sınırlarına geldi ama kıramadı. Haftalıkta da baktığım zaman aslında elli günlük, bakın şurada inanılmaz bir trend oluşumu var. Ki bence bu hafta, bu yılın sürpriz bankası olabilir. Yani daha doğrusu şöyle, sürpriz bankasıydı zaten ama e, bir tık daha e, şu taraftan gitmek istiyorum. E, bir tık daha İş Bankası mesela iştirakleri geçen sene çok yüksek hamleler yapmıştı. Halk Bankası'nın öyle ama Vakıf'ın o kadar yapmadı. Bence vakıf ve iştiraklerini takip etmekte fayda var diye düşünüyorum açıkçası ben. Şöyle baktığım zaman aslında yani burayı da aslında çok güzel kırmış ve denemiş tekrardan. Yani sanki düşen trendde kırılmış gibi. Bir incelemenizde fayda var diye düşünüyorum. Zaten kırılmış ama. Şimdi bir diğer hisse senedimiz Avot, yüzde ellisini satmıştık zaten bunun. Ee, bir toparlanma tekrardan iki yüze inmiş. Buralarda birazcık takip edeceğim. Ee, çok yüksek hacimler yapmış. Bakın burada inanılmaz yüksek hacimler gördük. Birazcık takip etmekte fayda var diye düşünüyorum açıkçası. Yani dikkatimi çekti aslında. elliyi de kırmamış aslında. Yani hala güçlü konumda duran bir Avot var. Yani bir takip etmekte fayda var. Yine devamlı, yani yüzde elliyi devam ediyoruz aslında.
Belki tekrardan e, yüklü bir portföyümüze alabiliriz. Şimdi e, baktığım zaman halk gayrimenkul bir tık elli günlüğün altına sarkmış ama tekrardan toparlanmış. iki yüzün altında, e, onun üzerine atmasını bekleyeceğiz. Haftalıkta da baktığım zaman evet ellinin altına sarkmamışız. yirmi ikinin de altına sarkmamışız ve tam benim indikatörüm üç seksen birden de dönüş yapmışız. O da bir trend aslında indikatörü ve e, bu trendin altına sarkmamış e, halk gayrimenkul. Hemen devam ediyoruz. Tekfen. E, Tekfen de böyle yirmi iki günlük hareketli ortalamadan dönenlerden çok da başarılı bir e, dönüş yapmış. Yukarı doğru atmış kendini. E, direncin bir tık üzerinde kalmış e, ama hala bana sorarsanız tehlikeli sularda. Ama uzun vadede baktığımız zaman ki zaten biliyorsunuz uzun vadede dolar bazında incelemiştik. Şöyle hemen incelediğimiz zaman aslında çok da kötü bir noktada değil. Sadece aylıkta bir yirmi iki günlük hareketli ortalamanın üzerinde kapanış görürsek daha çok mutlu <laughs> olacağız Tekfen için değerli dostlarım. Tekfen'de takibimize devam ediyoruz. Ee, biliyorsunuz yeni port takibimize aldığımız, portföyümüze takibimize aldığımız bizim var. Ee, bizim de bir iki yüz günlük hareketli ortalamayı denedi ama sonrasında tekrardan düştü. yirmi iki günlükten tekrardan destek aldı. Ve yeniden iki yüz günlük hareketli ortalamaya doğru harekete geçti. ellinin altında kapanış yapmadı ve yine benim indikatörümden dönüş yapmış durumda. ellinin üzerindeyiz. Önümüzdeki hafta incelemekte fayda var. Durumumuz iyi şu anda. Öyle olası kötü bir durum yok deyip sözümü bitiriyorum. E, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sürçülisan olduysa şimdiden affola. E, birazcık hızlı bir e, analiz videosu oldu. Elimden geldiğince hızlandırmaya çalıştım. Çünkü sizlerin de sıkılmasını istemiyorum açıkçası. E, umarım güzel bir video olmuştur. Yorumlarınızı esirgemezseniz sevinirim. E, paylaşırsanız, beğenirseniz ve kanala abone olursanız mutlu olurum. Sağlıcakla kalın. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum.